Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft oynuyoruz. Şekilde bir köy var. Şekilde bir köyde kalacağım direkt. Şu saman balyalarını toplayalım. Bu kendi dünyamız olacak. Oyunu bitirmeyeceğim. Yani bitirsem bile oynamaya devam edeceğim. Şöyle bir plan var. Eskiden de Minecraft oynuyorduk. Hatırlıyor musunuz bilmiyorum ama. Şimdi bir tık daha ileri sürmeyi 1 21 30 25. Bunların hepsini bayağı ekmek yapabileceğim yani. Bütün karnımı doyuracağım direkt. Ama bana bir burada yok lazım. Demirci var mı bir bakalım. Orada galiba yok. Aa, var. Bu demirci değil mi? Aynen. Tamam, inşallah elmas falan çıkar mı? Yine burada da kır. Artık burada yaşıyorum. Bayağı iyi şeyler çıktı da ben de zaten bir sürü ekmek vardı. Şimdi 3 tane şey lazım. Çimen. Bunlarla ne yapacağım? Demir golemi keseceğim. Ama buralarda aynen. Ve vurulmuyor. Ya bloğumu verin. Tamam. Hızlıca demir golemi de keselim.
Tamam. O 4 tane çıktı. Bayağı çıktı. Şimdi arkadaşlar bir challenge yapacağım. Mesela ters maskeyi bilenler var mı aranızda bilmiyorum ama ondan seven var. Mesela sadece bir tane yemek belirleyip yiyeceğiz. Bence ben ekmek <laughs> yapayım çünkü bir sürü ekmeğim var. Havuç gelince ama havuç geldi. Şöyle tohumları da toplayalım. Çek bakalım, onlar benim. Ya da neyse. Aa, bir dakika bir dakika. Dur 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 dur. Bu bütün buğdayları falan zümrüte çevirsem o zümrütlere de zümrütle ne alabilirim? Lapis, kızıltaş falan olmaz. Daha iyi bir şey lazım bana. Bir dur. Yok bir dur ya. Üstüne basamıyorum ki. Hı. Bana şu an bir şey lazım. Zümrüt'e böyle çok güzel eşyalar veren. Bunlar işime yaramaz. Bunlar... Oo, 20 tane elması büyülü şey. Ne? Keskinlik 3. Oo. Ama 20 tane. Nasıl ben hangisine bakmadım? Buna bakmadım. Buna bakmışım. Hangisine bakmadım ben de? Bu bize zümrüt veren. Bir dakika, bunu bir benim etrafını kapatmam lazım. Bir yere sıkıştır. Bunu sonra kaybetmeyeyim. Şu köşeye geçsin bu. İttireyim, ittireyim. Bakalım. Araya karışıp kaçmaya çalışıyor ya. Sanki anlamıyorsun. Gel bakalım, seninle işim var. Takas yapmayayım mı seninle ya? Bir dur. Sen tarlada çalış bak. Hı, çalış tarlada. Koyamıyorum şu. Bari iki. Acıdım be. Bir tane taşım var. Aa, zümrüt. Ver. Ver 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 ver. Hadi sen bu tarlada çalışıyorsun zaten. Seni kaybetmem.
Zümrüt'e iyi bir eşya veren şey. Şu an bayağı bir zümrütüm olabilir. Bu zümrütler hiç mi güzel? Bak sen güzel bir eşya vermiyorsun. 3 tane şahtım öldü. Köy yok mu? Sen satıyordun ha? Ben 4 tane elmayı ne yapayım? Bir de ben de havuç yapacağım ama bana havuç satan bir köylü lazım. Ya bunu bulamıyorum. Ben sadece ekmek mi yesem acaba? Ya yemeğim yok. Yok. Yani benimdekilere bakma. Benimdekiler boş. Bakalım. Lav çukuruna atacağım her sene. Şeyse. Lapis. Ben ne yapayım ben? Doğru düzgün bir şey var. 36 da ben çanı ne yapayım? Ben çanı ne yapayım? Şu büyülü şeyi belki yaparım da. Ben seni de kestim. Hiç işime yaramaz. Olsun öyle ama bana daha iyi bir şey lazım. Şurada hızlıca uyuyalım da sabah olsun. Hiç yoksa köylüler zombiler köylüleri yiyecek. Köylüler zombileri yiyecek. Ben şu demirci evinde yaşayacağım. Ama buraya. Köylülerin hepsi nereye gitti ya? Allah düşüyordum. Galiba kaçıp gittiler. Aha, orada iki tane köylü var. Bir tanesi bizim köylü olsun. Ben bir şey... <gasps> Az önce bir şey oldu galiba. Abo. Belki birkaç eşyam dışarıda ama ölünce ben envanter kurum açmayı unuttum. Hayır, en azından demirlerim duruyor.
Ana. Neyse envanter koruyacağım. Bir daha aynı şey de yaşamıyorum şimdi. Ama. Abo. Fena. Envanteri koruyu unuttum. Bütün buğdaylar da gitti. Artık. Senden. Ha, ben de büyütüp takas yaparız belki senden. Hiç şu bari şuraları biraz sayalım. <laughs> Kılıç mılıç her şeye gitti ya. Neyse bütün köy bana kaldı. Ucundan. Bak sen de bir şey... Aa, ama kılıcım yok. Nasıl öldüreceğim? En azından bana vurmuyorlar sonuçta. Dövemezler beni. Gel bakayım. Bu lapis veriyor. Sen ne biçim şey veriyorsun? Gel seni tokatlaya tokatlaya lava götüreceğim. Lava içine atacağım seni. Ben lavda yanarak öldüysem siz de öleceksiniz. İki tane koydum. Ben ölmedim bile. Kendi kendine öldü. Neyse. Şimdi biraz alayım işime herhalde başka köylü kalmadı ki. İki tane alabilirim. Acemi. Bekle. Aa, havuçmuş. Tamam ben başka bir şey yiyeceğim. Havuç. Burada bir köylü var. İnşallah bir şey kaçandır. Ben sadece havuç yiyeceğim. Ha. Ve köylü öldürmeye tarlayı bir toplayalım bir tarlayı. Hayır yeme yeme. Hayır yeme yeme. Başka hiçbir şey yemeyeceğiz o zaman. Lan niye dolmadı bir dakika? Bozuk. Ama bana havuç lazım. Boşu boşuna saman balyası toplamıştım o kadar ben de. Boşa gitti.
Aa, tarla da kalmadı galiba. Orada yanıp ölmeseydim. Neyse biraz ev. Ben zaten buraya bakmışım. Crafting table. Ne? Havuç kalmadı ya. Keşke havuç demeseydim. Havucum yok. Havuç verin bana. Arkadaşlar ya da şöyle bir şey mi yapsam ben? Onlar böyle bir şeyler satın alıyorlar ya, ben de alıyormuş gibi mi yapsam? Bunları toplasam sonra bunları Gamemod'dan bırakıp onun yerine o kadar havuç falan mı alsam mı? Mesela şu tohumları, buğday tohumlarını satabilirim. Zümrütler gibi mi? İki katlı. Kesin bir sandık bir şey vardır. Bunları mesela satmak gibi bir şey. Kitap mitap mesela satar. Yani her şeyi de satmıyorum ama. Bir de her şeyi satıyorum. Ya da her şeyi de satılmasın artık. O kadar da değil. Kürsü mürsü işime yarar benim. Gideyim. Mesela bir elimizdeki malzemeleri satıp yoksa havuç bulmak çok zor olacak. Direkt ben öleceğim. Başka bir şey yemeden duramam. Yatağı matağı satalım. Mesela. Buradan başka şeyler toplayıp satalım. Ha, bunlar hep havuç. Topla topla topla. Patates ne? Neyse. Biraz havuç yiyelim. Buradaki patatesleri toplayalım, satalım. Yani böyle bir şey yaptım. Ha, bir gelen cidden gibi bir şey. Yani onlar da şey yani gerçekten satın almıyorlar da. Minecraft'ta öyle bir şey yok.
Burası neresi? Yok. Mesela bunların hepsini satmak gibi bir şey. Anlatabildim mi bilmiyorum. Tabii ters maske bilmeyenler varsa etiketini koyarım. Yorumlardan izleyebilirsiniz. Tamam, o zaman ben mesela neyleri satayım biliyor musun? Bu kürsü satayım. Kaç havuç olsun? 3 havuç olur mu? Yok. 2 havuç olsun mesela. Kaç? 5 havuç olsun. 4 havuç olsun. 3 havuç olsun. Tamam. Hızlıca gideyim satayım. Evet arkadaşlar, mesela <coughs> bir şey yok. Yanımızda 18 havucum oldu, bakın. Sattım. 9 tane kitap, 9 tane havuç olsun. Ne? Olsun. Niye bir türlü gece olmadı ki? Buğday tohumu. O zaman hepsini mesela şunu 9 havuca satıp geliyorum. Evet arkadaşlar, sattık. Akşam oldu hafiften. Uyuyalım. 27 havuç oldu böyle. Ya da bunları mesela altın havuca da satabiliriz. 10 buğday tohumu mesela 2 tane altın havuç olabilir. De mesela 5 buğday tohumu bir tane altın havuç mesela, anladınız mı yani? Ya da bu 27 havucu mesela yok, dönüştürme olmaz. Ben altın bulursam havuçları altına dönüştüreyim. Altın havuç nasıl yapılıyordu ki? Altının etrafını mı kaplıyorduk, bir tane mi yanına altın? Neyse. Şunu mesela 10 tane buğday tohumuna 2 tane altın havuç yapayım geleyim. Evet, mesela yaptım. Bu şekilde olsun o zaman artık. 27 ama altın havuç bu kadar da oluyor mu? Çünkü ben galiba kazıklandım ya, neyse. Bir şey olmaz. Başka modlar ekleyebilirim. Onların gibi farklı farklı havuçlar ya da ben başka bir köy bulmam lazım. Bu köydeki bütün havuçlar bitti. Mesela bu da balon kafa gibi elmas seveyim mi? Ya da bir tane değerli bir şey seveyim.
Üç tane toprağı da herhalde sattım. O kadar da değil. Bakın. Yani yerden hala. Dur, bu ne, bir şey gördüm, bir şey gördüm, bir şey gördüm. Aa, köyün devamı da mı var? Bir tane daha tarla yok ama. Kötü işte. Burada bir çiftlik, hayvanlar yaşıyormuş eskiden herhalde. Ama ölmüş. Şu an hiç elmasım yok. Bu da mesela bunları satıp mesela 4 kömür şey ya da 2 tane demir, bir tane elmas olsun. Böyle bir şey yapalım. Bu ne? Havuç. Oh. Bunlar da havuç mu? Yok, bunlar buğday tohumu. Neyse, satalım. Satarız. Ya çalmasana. Niye çalıyorsun tohumları? Oha, adam direkt büyümüş ekti. Hile. Ya alma artık şu tohumları ya. Bak. Şimdi yıkacağım tarlanı ya. Aa, sinirlendirdin beni. Bunlar benim. Ek bir şey. Altına çekebiliyoruz mu? Çekemiyoruz. Çekebiliyor mu buraya? Çekemiyoruz. Hayır hayır. Havuç, havuç istiyorum. Ya çalarım lan burayı. Yıkarım burayı. Bana havucumu geri verin. Vermiyor mu? Sen bilirsin köylü kardeş. Zıplıyorum ya. Desene. Ya. Vurma. Hemen he. Çocuk işte böyle. Ben nerede zıplıyorum, bir türlü olmuyor. Bak bazıları tekte oluyor. Zıplayacağım ben. Sen görürsün bak. Tarlanı mahvettim. Hadi şimdi tek hadi. Vuramadım. Patatesim var mı? Ben 13 tane patatesim varmış ya. Yani 2 tane elmas yapabilirim.
Mesela bir buğday yok. 3 buğday, ne bileyim, bunların hepsinin bir fiyatı olsun mu? Neyse, ben bunu bir dahaki videoda yaparım. O zaman 21 dakika olmuş. Ben bunu her eşyaya bakarım. Tekrar kapatayım. Her eşyaya bakarım. Her eşyanın bir satılma fiyatı olur. Şurada not defterine yazarım artık. Havuç veya elmas, zümrüt falan olur. Tamam mı? Böyle bir şey yapalım. Bir şeye satıyordu orada. Ben mi yanlış gördüm? Ya bizim zümrütmüş ya, yok kazık. Neyse arkadaşlar, 22 dakika olmuş. Bugünkü videomuz bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay.